Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başladık. Outlast Whistleblower mıdır nedir amına koyayım. Öyle bir şey. İşte. Oğlum burada biz deli miyiz amına koyayım? Ha, galiba deliyiz.
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes.
Hayır tam bırak ya.
What's the matter? Somebody hit you?
İşte bunun anasını arvadını sikeceksin. Orospu çocuğu. Niye vurursun kafamı?
Let me help.
Andrew, you getting these alerts?
Ya bırakın lan.
Kind of busy here.
Bırakın lan beni ibneler.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Maybe Hope.
Ah.
Shit. And they're not happy about it?
No.
Shit.
Ne yapıyorlar la bize?
Shit, shit, shit. Come on.
Ulan bir şeyler dönüyor ama. Ben çözemedim hocam. Tecavüz. 2 yıl önce mi 2 saat sonra, pardon lan 2 saat sonra amına koyayım. Ne 2 yıl önce? Allah Allah, 2 yıl önce miymiş? Lan bir dakika pardon. Okuyamadım ki. Dayı kimi arıyorsun amına koyayım? Ha, galiba biz bir bok yedik.
Who's in here? What the hell are you doing?
Oğlum bu biraz ilginç başladı ya.
Park?
Ha biz önceden çalışanıydık herhalde bu şirket.
We've paged for you 3 times already.
Abi görüşürüz.
There's something urgent at the engine. What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
Nasıl bir tip amına koyayım? Anasını kertenkele sikmiş sanki orospu çocuğu.
Parts per million, yeah.
Amına.
You're Waylon Park, aren't you?
Ya niye düzgün aç oğlum, kapıya tekmeyi koysana.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting.
Diğerinde olsaydı şimdi tekmeyi koymuş. Aç lan kapıyı.
Cutting it close. Next patient's incoming and arterial spin still. They need you at the front.
Oğlum bu nasıl bir tip lan?
Guard get out of his cell. Page him again.
Tipe bak.
We need this Park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to keep his job.
Ya ne bok yiyeceğiz oğlum burada? Ha buraya oturmamız lazım.
Park, finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the ASL.
Lan.
We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
Oğlum biz bu he bitirdiğimiz yer değil miydi lan
Call into the chamber. Ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation.
burası? Şu an içinde bir orospu evladı var.
Mr. Park here is going to have us up and running before we Even know it. Right, Mr. Park?
Vay be. Ya bura bir yerden tanıdık geliyor diyorum ben de amına.
Are we happy, Mr. Park?
Ulan neler yaşamıştık burada.
Steve?
Taramıştı ben orospu çocuklar.
fMRI is still dark.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in.
Ne küfür ediyorsun lan? Oç.
No! No, not again! No, no!
Aa, bir dakika. Lan bir bırak da şu tarafa bakın. <clears throat> Amına kodumun çocuk.
Help me! Don't let them do this! Don't let them! You! I know you can stop this! You have to help me! You have
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised.
Lan oğlum.
I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Bu oranın içindeki de anladım anladım.
Take your seat. Quickly, Mr. Park. The head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine.
Şu an içindeydi bu orospu çocuk. Vay amına.
5 seconds. 4. 3.
Arterial spin labeling is back online.
Good then.
Lan oğlum aslında masum muymuş bu adam şimdi, ben onu anlayamadım.
Positioning imaging plates.
Bir suç yoktu, bir de biz gittik öldürdük.
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Tamam dayı bırak ya. Ya bırakın beni ibne.
Never had a categorical 25.
Lan koşsana.
You need to exit the room, sir.
You're done here.
Amanıza. Lan koşsana oğlum. Ha iyi. Omuz atacaktı sonra vazgeçti.
Somebody's been telling stories outside of class.
On the floor! Down! Hands where I can see 'em!
Aha. Bizi çoğaltacaklar.
Mr.
Ya.
Waylon Park, consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Ha, demek ki askerler o yüzden buraya geldiler. Bizim yüzümüzden.
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric
O taraftan gelirken ben bu taraftan gidiyorum. Hay amına. Mantıklı. Sikem anasını yine de.
Stupid, Mr. Park. More than stupid, in fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed.
Ya tamam tamam hadi bırak gidek ya.
Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement?
Did you hear that, Agent?
Bırakın lan beni ibneler.
He said yes, Mr. Blair.
Great. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mr. Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Aynen Murkoff'muş arkadaş ya.
Maybe you could administer Mr.
Diğerinde de amına koyayım Murkoff Murkoff diye diye bizi siktiler zaten.
Park here a light anesthetic.
Gladly.
Aynen amına koyayım, bir yumruklan bayıla. Bu muydu yani orospu çocuğu? Bana niye 2 saattir senaryo izletirsin sen ya? <clears throat> Amına koyayım. Kötü ya koyayım. Lan bıraksana gidelim. Ah. <laughs> Yeter yeter. Bırak lan. Kalksana oğlum araya ya. Amına koyayım, bir tane daha deli var. Ulan yandakiler de seninle aynı şeyi çekiyor. Onlar bağırmıyor orospu çocuğu. Sen niye bağırıyorsun? Aha. Yine mi bu? Bizde gamara mamara da. Oğlum önümüzde varmış ya ama. Oğlum biz de deliyiz la burada. Ne kadar güzel. Saldırabiliyor muyuz lan peki? Oğlum hiç pil yok lan. Neyse. Nereye gideceğiz?
You think you're safe in there? Wallflower, pretty flower.
Lan amına kodumun delisi.
Fucking, I'll open you up. Open you up and show you.
Deli dayanışması mı? Ne bu amına koyayım? Oğlum açsana lan. Ha. Dayı selam aleyküm. Bir ortak yanımız var artık, ben de deliyim. Alamıyoruz mu lan? Lan oğlum pil mi yok mu? Aha pil. Oğlum o pil var ya, pil can suyu yemin ediyorum. Lan amına kodumun delisi. Korkuyorum ben bu orospu evladını. Ya buradan bir şey yapmıyoruz ya. Oh be. Ya sikeceğim, çıkıp çıkıp duruyor şu. Bu ne lan? Tuvalette pil yok. Tuvalette de pil yok.
That was good. One more.
O ne oğlum? Ne yapıyorlar la orada? Vurun bu orospu çocuklarını. Haktır amına koyayım. Onlar da sizin ananızı siktiler. Amına. Oğlum gerçi deler. Ay yarrağı yedik, bir şey geliyor. Oğlum ben bu... Ya o... Oç deli yine mi burada? Şişko var diye bir tane orospu çocuk. Ampil. Ha deli oç var daha böyle bir şişkodu mişkodu amına. Aç lan kapıyı. Oğlum bunlar deliler dövüyorlar. Bunlar da mı delirmiş ama? İyi ananı.
Our peeping Tom. Come to join our therapy session.
Dayı kolay gelsin.
Here, take the blade.
Nereden çıkarttınız bu parçaları?
You rally our friend here.
Helal olsun. Ben çok beğendim. Hadi görüşürüz.
Get a little red on your hands.
Gidemiyoruz lan buna.
It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Oğlum bu nasıl gol amına? Kekolar gibi jilet atmış orospu çocuk.
You're one of those. Too good for the likes of us.
Abi senin sanki sağ kol sola göre biraz daha büyük.
Think you're different? Something special? There are no observers here.
Ya bir şüphelenmedim değil. Ya bunun tipini sikeyim, şunun tipine bakın.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Bu nasıl? Ya oğlum bıçaklıyor mu? Hadi vuruyor mu? Ne yapıyorsan yap ya. Beklemeyek ya. Hiç sevmiyorum beklemeyi. Allah'ın kurban. Tipe bak hele. Anasını siktiğim bunu. Neyse boşver. Abi bu çok tehlikeli duruyor ya. Ama gariban gibi de. Ananı sikeyim.
Trying to go. Come back here!
Bu çocuk. Oğlum ben şeyi anlayamadım. Biz bir şeyi mi kabul etmedik? Aha yok. Bıraktı herhalde. İçeride bir şey var mı? Bu kapı nasıl kilitlendi? Ananı sikeyim.
Bad idea. We get out of here through reception and Merc Tactical clean it up.
Çek çek. Şu orospu çocuklarını çek.
If they get here in time.
We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Murkoff has it under control.
Ne diyor?
Yeah, I noticed.
Radyo madyo bir sikim dedi ama ne anlamadım.
Outside help doesn't come without outside attention.
Kısa radyo mu ne diyor bu?
You want responsibility for every mutilation on the Murkoff Company payroll?
Ya oğlum bak sonra atlıyorum bu orospu çocukları gelip bana saldırıyor. Ha save aldı. Dayı ne haber? La bu garibanmış, bunun bir zararı yok. Lan orospu çocuğu. Niye kalktın? Arkamdan kapıyı mı kapatacak bu, ne yapacak? Oğlum bu ne lan, poşet moşet full var ya, bu ne amına? Ha dur, o tarafa gidebiliyorsun. Oğlum pil mil yok mu lan? Ya bu da gitti kapıyı kapattı. Oç ya. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbi ya. Aç lan kapıyı. Açılmıyor. Hey şimdi dur. Ananı sik. Aha yarrağı yedik, bir şey geliyor.
Help me, please. I'm a doctor. I need to help my...
Ah siktir. Oğlum o da deliydi lan, niye vurdu? Lan az önce aynı odada olduğumuz orospu çocuğu değil mi? Heh durdu durdu, o şey bitti, ondan sonra başladı ha. Bura açılmış. Gelsene lan oç. Lan gelsene. Amın oğlum. Oğlum yalnız oyunun sesi çok fazla. Bir daha. Neredeydi oğlum bunun ses? Ses yok amına. Oğlum ses yok lan. Ha varmış lan, gözümüzün önündeymiş. Ne diyorum, ses yok. Sikeceğim şimdi deli gibi ananı. Ne var burada? Bir sikim yok burada.
<clears throat> Oğlum bu kapı ne kadar iğrenç duruyor. Aha buldum. Ya orada dosya. Oğlum zaten biz burada çalışan değil miyiz? Amına koyayım ya. Biz niye dosya alıyoruz alanda? Sanırım oradan çıkacağız. Bir iyice bir bakayım bir. Sanırım değil. Direkt oradan atlayacakmışız amına. Niye buradan atlayamayız? Barfix falan çekeriz. Ne olmuş ki? Oğlum atlasana lan. Çek çek. Yarramı da. Kesin save alacak. O kadar belliydi ki. Valla birini doğuruyorlar gibi sanki ama. Abi bana acil batarya lazım. Bu kadar pille ben hiçbir şey yapamam. Aha pil. Oğlum alsana lan şunu. Pil lan pil. Vallahi bir şey dönecek gibi ama. Dur bir bakak. Aman hey. Değiş şunun anası işi sikeceğim dıngıl dıngıl yeter lan. La dıngılı dıngılı ya. Oo dayı bu ne? O ne lan? Orospu çocuğu. Oo. Ne yenir şimdi bu var ya. Of. Bir de karınca pornosu gibi bu ne amına koyayım ya. Aç lan kapıyı. Adamı nasıl doğrarsın lan orospu çocuk. Ya dur tahmin edeyim. Geçen sefer öyle bir şişko orospu çocuğu bel olmuştu. Bu sefer de bu bel olacak bir de. Öyle gözüküyor yani. Dayı bu tip ne amına. Orospu çocuğu.
Don't you look at us. I love him.
Valla iyi çalışma hocam. Peki oranın içine niye kafasını soktun? Ananın amına. Siktir git. Anan ölsün orospu çocuğu ya. Annen ölsün.
Herhalde şimdi o buraya gelmiş olamaz. Yok anasının ama. Nereye geldin oğlum sen buraya? Aç kapıyı. Evet, save aldığına göre yarrağı yiyoruz. Evet. Evet.
I made it. I think it's safe. Can you climb up? I'm coming, Cooper! I just have to walk the...
İlla bizi siktirtecek.
There. I'm coming! Hold on!
Ne holdanı ne savin amına. Ananı sik.
Mine! You were mine!
Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Abi geldiler. Ananı sik. Aa, buradan mı gidiyoruz? %100 buradandır amına. Aşağı aç. Aha. Oh. Ya sikeceğim. Niye ben bu piçin önüne düşüyorum şunun tipine? Dayı sen salak mısın? Ha pil. Valla bir yerler zorlanıyor ama. Oğlum burada hiç güzel şeyler dönmemiş ki. Bu arada diğerinden biraz daha sıkıntılı gibi duruyor. Nasıl eklem tam buna? Bura neresi? Alacak bir şey var mı? Yok. Geri dönmeyecek miydik oğlum biz? Maymun orospu evladı, ben biliyorum da geliyor. Amına kodumun. Maymun kılıklı. Gel lan gel. Oğlum sen ne hızlı adamsın lan, ne ara geldin ama. Tamam. Buradaki belamız da bu amına.
Yo ho. Bu ne amına? Ne hoca? Burada bir yarrağım var mı? Valla burada hiçbir yarrağım yok. Ben sana bir şey diyeyim mi? Biz yarrağı yedik. Aç ananı göt. Ya bokun kurudu orospu çocuğu seni ya. Tipini siktiğimin oğlu. Ne yapıyor bu? Lan. Oğlum bu canlı can. Ha tamam çıkacak. Canlı canlı fırına atılır. Vur. Ha amına koyayım. Şansa da zaten o duvarı da delik bırakmışlardı ama amına siktiğimi. Aç artık. Hep bir de bizim şansımız ha. Yani yoksa kardeş ne şansı ne ballı adammışız ya. Vay amına. İnsanın o ananı var. Oğlum bu taraftan atmadın mı bizi? He. O tarafa gidememiş işte. Gaz var. Vallahi yine birini götürüyorlar. Birader. Buradan mı bir yere gidiyor? Ha dur la dur, belki içeride bir şey vardır. Yok. Şimdi kilisenin imamı şey neydi lan onun ismi? Rahibi olur. Kardeşim bu telsizle konuşmuyor mu? Niye amına koyayım pil yok? Ya sik ananı git ya. Üf. <clears throat> Ya çık şuradan yukarıya şimdi sikerim anasını. Biz nereye gidik amına koyayım? Gabar Dağı'na mı tırmanacağız? Evet, Gabar Dağı'na tırmanıyormuşuz. Evet.
Evet. Bak şimdi buradan çıksa bize bir diyeceğim de kapı yok ki, nereden çıkacak? Hay ananı Ryder'ını sikeceğim şimdi. Nerede oğlum, yol yok mu? Ha varmış. Abi aşağı atlamayak, ne güzel işte bak gidiyorduk. Nane yemek. Evet, bugün nane yemek isimli arkadaşımızı ya aha pil. Aha pil buldum. Bu taraftan nereye gideceğiz? Ananı sik. Sesi geliyor bu çocuğun. Ama henüz kendisi yok.
I told you it would be open. I keep moving, Graham.
He, karşı odaya gideceğiz. %90'da karşı odanın içinde. Değil mi? Aman abi. Dayı çık artık. Nereden atlayacaksan üstüme? Yani bu sessizlik o kadar belli ki. Ya sen nasıl gördün bana amına? Ben kendimi görmüyorum. Atla lan atla. Kaç yoksa bundan kaçamayacağım. Çok hızlı koşuyoruz bu çocuğu ya. Lan oğlum bu diğerinden daha beter. Diğerinin en azından vicdanı vardı amına. Hadi gel de yarramı. Gelme gelme. Oh. Vicdanlı bir deliydi diye.
Just try. What do you see?
Helal olsun dayı. Ne yapsın? Ben yine kapatam siz. Ne çeviriyorsanız çevirin amına. Ha kapıyı kapat. Lan tek kapı orasıymış amına. Çok gerildim lan bu. Bu diğerinden daha geriyor ya insanı. Ya ben bir şey demeyeceğim ya. Ya bu ne orospu çocuğu, bu ne amına kodum bunu. Gelip insan gibi söyleyemiyor mu amına? Çok gerildim. Burada keseyim o zaman. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Beğendiyseniz yorum atıp bu da bırakak. Çünkü hakikaten gerildim ya.